Merhabalar. Öncelikle buraya içerik atmaya başlayalı neredeyse bir yıl oldu. Bunu şu yüzden fark ettim bugün. E, ilk başlarda bir şey attığım zaman da böyle askılı giyinip camı açıyordum. Hava çok güzeldi, her yer cıvıl cıvıldı. Ama araya uzunca bir süre kazaklar ve uzun kollular girdi. Ama şimdi yeniden askılıyız. Yani her kışın bir baharı, yazı demek ki var. Yani zaten hiçbir şey işte kalıcı değil. Küçük çıkarımlar falan filan. Ve bu istikrar için kendimi tebrik ederim. Çünkü hayatta çok az şeyi bu kadar uzun sürdürebiliyorum. Sana da teşekkür ederim. Hala burada izlediğin ve çok kıymetli fikirlerini benimle paylaştığın için. Bugün aklıma ne takıldı? Şu takıldı. İnsanlardan nasıl hoşlanıyoruz ve neye göre hoşlanıyoruz? Yani böyle şeyler üzerine konuşulunca kıymetsizleşiyor mu? Yani birinden neden hoşlandığımızın cevabını bulduğumuzda aslında ondan çok da hoşlanmıyor mu oluyoruz? Yoksa böyle şeylerin cevabını bilmeden bir ilişkiye girmememiz mi gerekiyor? Mesela birinden niye hoşlanırsın? Kara kaşı kara gözünden hoşlanırsın. Zekasından etkilenirsin. Hayata bakış açısını seversin. Onunla konuşmayı seversin. Birlikte bir şeyler yapmaktan keyif alırsın. Başka neyi seversin? Çok şeyi sevebilirsin. Ya bu skalayı çok genişletebiliriz. Ama her sohbetinden hoşlandığın insanı ya da nasıl anlatsam, bir insanın bir şeyinden hoşlanmak demek ondan total anlamda hoşlandığın manasını çıkartabilir mi? Ya da bir insanın kendisinden hoşlanıp fiziksel özelliklerinden bahsediyorum. Ya da onu merak edip başka özelliklerinden hoşlanmamak ondan hoşlanmadığın anlamını çıkarabilir mi? Ya çok anlamsız bir soru gibi geliyor kulağa ama bence artık tanışık sayılırız ve beni anlayabilirsin. Cidden neye göre hoşlanıyoruz ya? Benim kafam bir ilişki fikrini düşününce çok karışıyor. Çünkü artık böyle birileriyle tanıştığımda ya da bir etkileşime girdiğimde ilk şey düşünmeye başlıyorum. Niye bilmiyorum ama ben şu anda karşı taraftan bir ilgi aldığım için mi kendimi böyle hissediyorum? Yoksa gerçekten böyle hissediyorum ve bu garip hissettiriyor bana. Çünkü ben normalde böyle hissetmem. Normalde hissetmezdim. Böyle işler gündeme geldiği zaman ya direkt ne geliyorsa içimden öyle davranırdım. Bilmiyorum bu kişilerle mi alakalı? Yani belki kişilere çok yoğun şeyler duymadığım için mi? Bilmiyorum. Sende durumlar nasıl oluyor? Gerçekten birinden hoşlandığımızı, yani birine gerçekten bir şey hissettiğimizi nasıl ayırt edebiliyoruz diğer duygulardan?
Bu duygu bana şu an iyi mi geliyor? Ben bunu bencilce bir istekle mi istiyorum? Yoksa gerçekten ben de bir şey hissediyor muyum? Ya da gerçekten hissettiğimizde bunu hiç sorgulamıyor muyuz? Bilemiyorum. Böyle konular zaten hep kafa karıştırıcı. Üzerlerine konuşmak bana dediğim gibi pek makul de gelmezdi aslında. Çünkü yaşanır biter gibi geliyordu. Yaşanır ve biter değil de yaşanır ve o esnada olanlar olur gibi geliyordu. Ama bu zamana kadar böyle yaşayınca, yani hadi yaşandı bitti işi süreçte görelim gibi yaşayınca tabii ki güzel anılar bırakan ilişkiler oldular ama güzel anılardan ziyade ya bak burada da onu yapmıştım, şu şöyleydi, burada bu yanlış olabilirdi gibi böyle sürekli üzerine düşündüğüm sonuçlar bıraktılar. O yüzden şimdi de işte böyle etkileşimleri düşündükçe hayatta gerilmeye başladığımı fark ettim. Güvenliğe çekmeye çalıştığım bağlanma stilimi yanlışlıkla kaçıngana doğru götürebileceğimi fark ettim bu noktada ki bu benden hiç beklenmeyecek bir hareket. O yüzden biraz endişe ettim. O yüzden senin de fikirlerini merak etmekteyim. Ki bu arada çok anlamsız konuştuğum bir videoda olmuş olabilir. Çünkü böyle duyguları ifade etmek bana şey hissettiriyor. Ay fenalıklar bastı gibi hissettiriyor. Üzerlerine konuşmak yani. Belki artık başkalarına ifade etmek de böyle hissettiriyordur. Ondan da emin değilim. Bilmiyorum. Kafam biraz karışık. Umarım çözülür. İyi geceler.